Merhaba, tüketicilerin bilinçlenmesi açısından bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Samsung defalarca arıza çıkardı. Aldığımız makineden kesinlikle ve kesinlikle hiçbir zaman verim elde edemedik. Çıkardığı sesi bir dinler misiniz? Şu anda kurutmada. Az önceki yıkamadan da evet, çamaşırımız bu şekilde paramparça şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi. Lütfen tüketiciler, kullanıcılar bunu dikkate alın. Kesinlikle rezillik. Servis çağırdık. Servis diyor ki deterjan kutusu su kaçırıyor. Pompa arızalı. Kazan değişecek. Ve iç tambur değişecek. Çamaşırlarım sürekli yırtılıyor ve deliyor. Sesi de duyuyorsunuz. Sözde Samsung'un en kaliteli ve en hızlı çamaşır makinesi, en pahalı çamaşır makinesi. Bizi rezil etti arkadaşlar. Kesinlikle bilinçlenmeniz açısından bu videoyu çektim. Size kalmış karar.